Herkese merhaba arkadaşlar, ben gayrimenkul danışmanı Emre Şahin. Bugün dolandırıcılık hikayeleri bölümümüzde başımızdan geçen, gerçekten şu an fiil olarak da devam eden bir olaydan bahsedeceğim. Biz bu olaya nasıl dahil olduk bunları anlatacağım. Mesajlarıyla birlikte de izleyeceksiniz. İzmir'de bir arazi satımından bahsediyorum. Bir müşterimiz bize mesaj yazdı. Dedi ki kardeşim benim böyle bir yatırım fikrim var. Bunu gördüm. Sence buraya yatırım yapmalı mıyım? Mesaj attı. Biz de o malum sarı internet sitesindeki ilana baktık. Gerçekten de çok güzel bir yatırım fırsatı gibi duruyor. Ama bu kadar uygun olması beni şaşırttı. Bu yüzden satıcıyla iletişime geçtik. Mesajları bulursam yayınlayacağımı söylemiştim. Satıcı bize kırk dönümlük bir arsada, kırk dönümlük bir e, zeytinlikte rızai taksimlere ayrılmış üç yüz, iki yüz, beş yüz gibi metrekarelere bölünmüş arsalardan bahsetti ve bunların satışını yapıyoruz dedi. Rızai taksimi ben ne demek olduğunu biliyorum. Bu arkadaşlar da çok iyi biliyor. Ama tabii ki dışarıdan e, yatırım yapmak isteyenler e, rızai taksimin ne demek olduğunu bilmediği gibi hisseli bir arazi alımının da sonuçlarını bilmiyor. Ben bunu kağıt üzerinde anlatacağım. Bir kağıt üzerinde bakalım. Ardından tekrar burada buluşalım. Hikayenin geri kalan kısmını açıklayayım. Evet arkadaşlar, bunu çizerek daha net bir şekilde anlatabileceğime inanıyorum. Burası kırk dönümlük bir zeytinlik diyelim. kırk dönüm. Biraz yazım için kusura bakmayın. E, yazarken zorlanıyorum. Okul çağından beri e, yaşadığım bir sorun arkadaşlar bu. Burası da yol. Bu arkadaşlar buraya yol yapmış. Kendi kafalarına göre yapmış. Hiçbir dayanağı yok. Geriye kalan kısımları da bu şekilde eşit olmayan parçalara bölmüşler. Ve bunları da hisseli olarak Ahmet Bey'e satmış birini. Burası üç yüz otuz metrekare diyelim. Yanında Cemal Bey aldı. Burası iki yüz elli metrekare diyelim. Burayı da Berna Hanım'a vermişler. Burası da yine üç yüz yirmi metrekare diyelim. Şimdi farklı farklı fiyatlar ödeyerek bu arsaları almış üç kişi var. Geri kalan zaten burası da diyelim ki kırk beş hissedar ya da elli hissedar diyelim. Karışmasın birbirine. elli hissedar var burada. Şimdi burada Rızai Taksim olayı ne demek? Rızai Taksim bütün hissedarların bir araya gelerek mal paylaşımına, yani burası senin, burası benim, burası Ahmet Bey'in, burası Mehmet Bey'in gibi paylaşımına Rızai Taksim denir. Bunu da bir sözleşmeyle hayata geçirirler. Herkes kendi yerini belirler. Bir şekilde kendi yeriyle artık ne yapmak istiyorsa yapar. Tabii ki yapı yapamaz. Yapı yaparken yine de diğer hissedarların tabii ki onayı lazım. Buraya kadar her şey anlaşıldı. Şimdi bu arkadaşlar buraları tek tek satmışlar. Burası da satılık diyelim. Biz de buraya müşteri olduk.
Biz burayı almak istiyoruz. Rızayı Taksim yapıldı. Rızayı Taksim denen şey gerçekten var mı? Var, yapılmış. Çok güzel. Biz de burayı aldık. Paramız da var. Cebimize de koymuşuz. Ya kredi çektik ya da bir yerden para geldi. Biz burayı değerlendirdik. Burayı aldık. üç yüz metrekare bir arsamız var. Çok güzel. Sevindik. Akşam eve gittik. Kamera için kusura bakmayın oynadıysa. Akşam eve gittik. Artık dedik ki arsamız var bizim. İleriye dönük yatırımlarımızı yapmaya başladık. Onun sevinciyle de uyuduk. Bir hafta sonra telefon çaldı. Ahmet Bey Cemal Bey'le tartışmış. Ve demiş ki ben senin gibi bir adamla yan yana duramam. Ne yapmış? Rızayı Taksim iptal dilekçesi vermiş. Bu arkadaşların mesajlarda göreceksiniz söylediği gibi böyle uzun uzun davalar değil bu Rızayı Taksim iptali. Bir dilekçeyle iptal edilebiliyor. Ahmet Bey Mehmet Bey'le ya da Cemal Bey'le kavga etmiş, demiş ki sen nasıl bir insansın, ben seninle yan yana duramam. Rızayı Taksim iptal için başvurdu. İptal oldu. E şimdi Berna Hanım'ın ne suçu var burada? Hiçbir suçu yok. Ya da diyelim ki böyle bir şey olmadı. Rızayı Taksim iptal olmadı. Herkes elli kişi birbiriyle o kadar çok iyi anlaşıyor ki, tabi bu imkansız bir olay ama diyelim ki anlaştılar. Çok iyiler. Mahalle eski İstanbul mahalleleri gibi. Peki bir gün burayı alan Hasan Bey, ben dedi buranın tamamını istiyorum. İzale-i şuur davası açtım ve malımı alacağım. Bütün her yer ihaleden satılabilir. Ya da Hasan Bey'e satmak zorunda kalabilirsiniz ya da başkası alabilir. Hisseli arazi alımlarında bu sorun her zaman karşınıza çıkacak. Rızayı Taksim anladık, hisseli satış anladık ve bu yapılan olayın tamamen bir kurmaca olay olduğunu anladık. Şimdi tekrardan ofise geçelim. Ofiste daha detaylı anlatacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde en çok dolandırıcı yetiştiriyoruz arkadaşlar. Bizim dönemimizde işte bir Thodex vurgunu var. Sanal paradan parayı aldı gitti biliyorsunuz. E bir tosuncuğumuz var zaten, Çiftlik Bank diye milyonlar götürdü. E şimdi küçük küçük de dolandırıcılıklar çıktı. Bunları zaten bahsediyoruz kanalımızda. Bolca videoları var. Yani bu dolandırıcılık hikayeleri konusunda emin olun hiçbir zaman hikayesiz kalmayacağız. Çünkü çok şey çıkıyor. Bu sefer de İzmir'deki bu satış çıktı. İnsanları tamam dolandırmıyor olabilirler ama yalan vaatlerle satış yapıyorlar. Bu da kandırmaktır. Siz burayı alın, işte ev yapın, elektrik suyunuz var, istediğinizi yapabilirsiniz gibi yalanlarla yer satıyorlar. Biz bu arkadaşlarla iletişime geçtik, konuştuk. Bize de satmaya çalıştılar. Sonradan bizim emlakçı olduğumuzu anladılar ki biz bu Rızayı Taksim nasıl olur diye sorduk. Siz bizden daha iyi biliyorsunuz, mahkeme süreci çok uzun dediler ama değil. Bir dilekçeyle Rızayı Taksim iptal edilebiliyor.
Ve rızai taksim iptal olduğunda sizin bütün hayalleriniz, emeğiniz çöpe gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden hisseli arsa, arazi, zeytinlik yatırımı yapmayın. Hisseli ev yatırımı yapmayın. Çünkü en büyük sorunlar hisseli arazilerden çıkıyor. Zamanında iki arkadaş çok iyi bir şekilde dost olduğuna güvenerek bir arazi alabiliyor ama onların çocukları bir gün kavga edebiliyor bu arazi için. Bu yüzden yapıyorsanız kendi başınıza bir yatırım yapın ama çok böyle hisseli bir arazi yapmak, almak durumunda kalıyorsanız da arkadaşlar bu durumları yaşamayacağınız insanlarla yapın. İşte kırk dönümlük bir yeri elli parçaya bölüp elli tane tanımadığınız insana sattırıp elli kişiyle de uğraşmak zorunda kalmayın. Pişman olursunuz. Alırken hiçbir sorun yaşamazsınız ama satarken çok zorlanırsınız. Ölü bir yatırım yapmış olursunuz ki bu yatırımı başka bir yere yapmış olsanız dünyanın parasını kazarsınız. Çünkü yaptığınız yatırımı yıllarca beklemek zorunda kalabilirsiniz. Hala Didim'de hisseli olup da çözülemeyen arsalar var. Bu yüzden arkadaşlar bence bu söylemlere dikkat edin. Hatta bulabilirsem arkadaşlarım mesajlarını da yayınlayacağım. E, gerçekten o kadar da rahat satış yapmaya alışmışlar ki böyle karşısında birkaç soru sorulduğunda hemen böyle sıkılıp işte oflayabiliyorlar ya da işte siz bizden daha iyi biliyorsunuz, emlakçıyız, işte bizi çok kişi arıyor, günde iki yüz kişiyle konuşuyoruz diyebiliyorlar. Bu yüzden arsa arazi yatırımı yaparken dikkat edin ki kanalımızda arsa arazi yatırımı yaparken nelere dikkat etmeliyiz diye de bir video var. Bunu da kesinlikle izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Böyle bir hikayeye denk geldik. Halen fiil olarak devam ediyorlar. Halen arsa satıyorlar. Parselleyip parselleyip hisseli hisseli satıyorlar arkadaşlar ama e, tamam. Belki dolandırılmıyorsunuz. Dolandırıcılık adı altında almayalım bu konuyu. Belki farklı bir e, adlandırılabilir ama kandırılıyorsunuz. Siz de kandırılmayın. Bir gün siz de burada anlatmak zorunda kalmayalım. Emin olun buna en çok üzüleceklerden bir tanesi biziz. Kanalımıza destek olmak için, bu tarz videoların devamı için beğeni ve takip ederseniz de çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.